Evet sevgili arkadaşlarım, tekrar birlikteyiz. Ee, bu videoyu da e, bugün Form B olarak işleyeceğiz. Form B'de ne demiştik? Ee, bakıyoruz hemen truck testimize e, geçeceğiz Form B'de. E, teker teker böyle işlediğim için kusura bakmayın. Hepsini bir videoya koyduğum zaman e, YouTube kabul etmiyor çok uzun bir video olduğu için. Onun için böyle part part e, işlemek durumundayız. Şimdi dün ne yapmıştık? E, motor testine girmiştik. Motor testini bitirmiştik. E, bugün de truck testine girip bitirelim. E, bakıyoruz şimdi truck testin, hemen konuya giriyorum. Dün zaten gerekli olan açıklamaları yapmıştım. E, truck testte de yine beş e, bölümümüz var. E, doors dediğimiz kapı, e, kapıyı anlatacağız. E, frame'i tekrar anlatacağız. Şasiyi tekrar anlatacağız. E, fren sistemini anlatacağız ve yine lastikleri anlatacağız e, truck testte de. Şimdi e, burada tabii ki şasi, frenler e, ve lastikler. Dünkü konuda anlattığım için burada tekrar anlatmayacağım. Çünkü hepsi aynı. Eğer ki e, truck teste girerseniz, hangi teste girerseniz girin, şasi, brake ve e, tires'tan sorumlusunuz zaten. İlk videoda anlattığım için diğer videolarda ben bunu e, anlatmayacağım tekrar tekrar. Şimdi kapı sistemine gelelim. Kapıda neler oluyormuş? E, kapıda da e, şunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, ilk önce truck'a, hani en başta şey yapmıştık ya, karşıdan bir görünüm almıştık. Karşıdan görüntüsünü anlatmıştık pre inspection e, görevlisine, inspektöre. Burada da tekrar ediyoruz. Bakın, clearance light diyoruz. Şu önde, ön tarafta hatırlıyorsanız clearance light var. Bu clearance light'lar için yine aynı cümleyi kuruyoruz. Amber color, no crack, no damage, secured. Daha sonra aynalara geliyoruz arkadaşlar. Aynalar. Mirrors. Clean, no crack, no damage, secured to door diyoruz. Yani door'a, e, kapıya bağlı anlamında. Daha sonra kapıya geliyoruz. Door, no bend, no damage dedikten sonra diyoruz ki açıyoruz kapıyı, open, good. Daha sonra menteşeler var içeride biliyorsunuz. Kapı menteşelerini gösteriyoruz. Diyor onların ismi hinge. Hinge, no crack, no damage, no missing bolts, secured diyoruz hinge içinde. Daha sonra kapı içerisindeki bu lastikler var ya, bunun ismi seal. Onu gösteriyoruz. Ve diyoruz ki lastik olduğu için bakın yine no cut'ı e, eklemeyi unutmuyoruz orada. Seal, no cut, secured. Bu kadar.
Seal'ın çünkü e, yani o kapı içindeki lastiklerin e, sağlam olması gerekiyor ki sızdırmazlığı olsun. E, onun için sadece burada e, kesik olup olmadığına bakıyoruz. Yoksa no cut, secure diyoruz. Daha sonra e, tabii ki burada işimiz bittikten sonra e, kapıyı kapatıyoruz ve diyoruz ki door close good. Bakın açarken open good, kapatırken close good diyoruz. Yani kapıda herhangi bir problem olmadığını e, inspektöre söylüyoruz. Daha sonra tekrar e, frame'e geçiyoruz bu sefer. E, tabii frame'den önce e, şöyle söyleyeyim. E, hepsi bitmedi, özür diliyorum. Kapı bitti daha henüz şu anda. Daha sonra steps'e geçiyoruz. Steps. Yani şu basamağın ismi steps. Clean, no crack, no damage, no bend, secure it with bolts. Bakın buralarda e, civatalarla tutturulduğu için secure it with bolts diyoruz. Daha sonra fuel tank, no crack, no damage, no leaking fuel, secure it with, bakın burası önemli, secure it with clamps, şurası clamps, şu ikisi, and rubber. Şu clamplerin altında bir lastik göreceksiniz. Her ikisinde de var. O lastiğin ismi de rubber. Secure it with clamps and rubber diyoruz. Daha sonra tabii ki cap is closed. Sonra elimizde elleyelim şuraları. No leaking. Bunu söyledikten sonra frame'ine geçiyoruz. Bakalım frame için şöyle bir açalım. Frame. Evet. Bu resimde görmüş olduğunuz gibi kapıdan sonra e, trailer'la truck'ın arasındaki yer frame oluyor arkadaşlar. Frame şu görmüş olduğunuz demir. Frame straight, no bend, no weld, no crack, no damage, no missing bolts, secured diyoruz. Ve crossbar. Şu görmüş olduğunuz demir ismi crossbar. Bunun için de şunu söylüyoruz. No bend, no weld, no crack, no damage, no missing bolt, secured both sides. İki tarafta güvenli diyoruz. Sonra exhaust'a geldik. Exhaust kimisinde böyle yukarı doğru çıkar, kimisinde şurada durur exhaust.
Gösteriyoruz egzostu. No holes, yani delik yok. No leaking, yani e, herhangi bir kaçak yok, bir damlama yok. No damage, herhangi bir hasarı da yok. Secure diyoruz. Yani no holes, no leaking, no damage, secure diyoruz. Daha sonra drive shaft'a geliyoruz. Bakın, drive shaft, gerçi ondan önce şunu söyleyeyim. Burasının ismi de catwalk. E, catwalk için de şunu söylüyoruz. Catwalk, e, no bend, no crack, no damage, no missing bolts, secure. Catwalk'u da söyledikten sonra diğer görsele geçelim. Evet, aşağıda bunu görüyorsunuz. Şurası drive shaft. Uzun, altında uzun bir demir vardır. E, biliyorsunuz e, zaten şoför olanlar bunu bilirler. Drive shaft, straight, no bend, no crack, no damage. Secure dedikten sonra U-joint'e geçiyoruz. Burası da U-joint arkadaşlar. U-joint burası. No crack, no damage, no trash, greased and secured. Yani ne dedik? Herhangi bir hasar yok, kırık yok, e, pislik yok, gres yağlı ve güvenli dedik. No crack, no damage, no trash, greased and secured. Bunu da bitirdikten sonra artık truck testimizi, truck testimizin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben bundan girmiştim. Şanslıydım. En basit truck testtir. E, tabii bundan sonra truck testimizi bitirmiş oluyoruz diyorum ama benim anlatımım için bitirmiş oluyoruz. Aslında daha truck testi anlatmak için e, şasiyi de anlatıyoruz. E, frenleri de anlatıyoruz. Lastikleri de anlatıyoruz. Bunları da anlattıktan sonra onları zaten hani e, şasi, brakes ve tires'ta e, neler söyleyeceğimizi, neler anlatacağımızı ilk videomda görebilirsiniz. Tekrar tekrar hep aynı şeyleri tekrarlayıp da videoyu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum. E, truck testimizde bu kadar. E, bundan sonraki videomda da e, trailer testimizi anlatacağım. Ve e, ondan sonra da genel parantez olan e, coupling test ve e, in-cab dediğimiz e, araç içini e, anlatıp artık pre-inspection e, anlatımlarını sona erdireceğim. Teşekkürler dinlediğiniz için. E, görüşmek üzere diyelim.